Allah Allah, apartman gitti. Allah.
Allah, deprem oluyor. Deprem oluyor.
Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı.
Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Canlı yayını almayın kimse ya.
Allah kahretsin.
Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyalım. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya.
Sessiz olun. Sessiz, sessiz. Tamam, bir sakin olun.
Tamam Devrem, ben de polisim. Bu bizim karşı, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Ya of. Herkes kameraları şov yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın, ses duyalım. Yardım.
Ya 10 katlı 10 katlı bir tane ev yıkılmış. Ziraat Bankası'nın direkt solunda. Eczane durağında, eczane durağında hemen güzel bir bina yıkıldı. Hayır ya, Ziraat Bankası'nın solu.
Tekneler gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Gidiyor tekneler.
Allah'ım şuraya bak. Bizim marinanın şeyine falan.
Ayağım titriyor, Allah kahretsin. Sıkıntıdan çekemiyorum.